Merhabalar, ben Khairunisa Anadolu Lisesi 11B sınıfı görsel sanatlar öğrencilerinden Beytullah Gün. Bugün size Avrupa Resim Sanatı ile ilgili yaptığım sunuyu göstermek istiyorum. İzninizle şöyle başlayalım. Avrupa Resim Sanatı'nı biz 3 dönemde işliyoruz. Gotik dönemi, Rönesans dönemi ve Barok dönemi olmak üzere 3 dalda işliyoruz. İlk dönem Gotik dönemi. Şöyle kısaca değinelim. Gotik dönemi 13. yüzyılın başlangıcıyla Gotik tarzı görsel sanatlarda uygulanmaya başlandı. Gotik resim tarzının ilk ve orta aşamasında kişilerin veya perspektiflerin doğal gösterilmesi yerine resimde düzenlenmenin ve oranların önemi ve dini anlamına göre renk kullanımı ön plana geçmiş. Gotik resim tarzının özelliklerinden biri de resimde dini konular gösterilmesidir. Bunun dışında resimlerde asil hayat, hayvancılık ve bayramlar gibi dünyevi konularda işlenmiş, kullanılmıştır. Şöyle gotik resmine ait resim örnekleri daha çok evet dini tarzın yansıtıldığını görüyoruz. Burada günlük hayatın örnekleri de var. Savaşlar, krallar, kilise gibi. Evet. Önemli gotik dönemi resim sanatçılarına değinmek istedim. İlki Johannes de Eyck, 15. yüzyılda yeni gelişmekte olan yağlı boya tekniğini yetkinleştirmesiyle tanınıyor kendisi. Çoğunlukla portre ve dinsel konulu resimler yapmış, resimleri hayranlık uyandırmış ve birçok ressam tarafından taklit edilmiş. Arnolfi'nin evlenmesi en ünlü tablolarından biri kendisinin. Diğeri Robert Campin. <clears throat> Jacques Daret ve Rogier de la Pasteur'ün de bulunduğu pek çok öğrenci yetiştirmiş ve 1423'te Ressamlar Loncası'nın başına getirilmiş kendisi. Robert Campin ayrıca Merode mihrap resminden ötürü Merode ustası olarak da biliniyormuş. Campin, Flaman resim geleneğinin ilk uygulayıcılarındandır. Gotiğin gerçek yaşamı ve nesneleri daha şiirsel, gerçekçi bir biçimde temsil ederek onun bir üsluba dönüştürülmesinde etkili olmuş. Robert Campin kendisi gerçekten önemli bir insan Gotik dönemi için. Diğeri Albert Dürer. 1471-1528 yılları arasında yaşamış kendisi. Baba mesleği olan kuyumculukla uğraşmış fakat daha sonra resim ve gravür yapmaya başlamış. Kendisi resimden ziyade gravür de yapıyor. Kendi resmi aynanın karşısında altın orana uygun olarak yapmış kendi resmini. Yaptığı bir gravüre de Melankoli adını vermiş. Bu gravürden sonra gravürle alakalı 1300 tane kitap yazmış. Gerçekten resimden ziyade gravüre de çok katkıları olan bir insan kendisi Albert Dürer. Evet, ikinci dönem, ikinci başlık dahası Rönesans dönemi. Rönesans döneminde konu temelde insandır. Din burada ikinci plana atılmış. Rönesans dönemiyle birlikte resim sanatında doğa insan imgeleri yoğun olarak kullanılmaya başlanmış. Dini hayatın konu edindiği eserler önemini yavaş yavaş kaybetmiş Rönesans döneminde. Rönesans dönemi resim sanatının özelliklerine değinelim biraz.
Resim tapınaklardan çıkarak zengin ailelerin siparişleriyle bağımsız tablolar yapılmaya başlanmış. Orta Çağ'da üretilen fresk ve mozaikler bu dönemde tuval üzerine yapılmaya başlanmış. Resmin duvara asılması sayesinde evlere girerek günlük yaşamın bir parçası olmuş. Resim ilk defa bu dönemde duvara asılmış, duvarlara asılmaya başlanmış. İnsan ve doğa gözlemine dayalı optik bir anlayış hakim Rönesans döneminde. Mekan kullanımı yeniden önem kazanmış, kapalı bir kompozisyon anlatımı vardır. Evrensel bir ışık anlayışı hakimdir. Sanatçılar içerikten çok biçimle ilgilenirler. Doğala uygunluk ve güzellik ön plandadır. Bu Rönesans dönemi resim sanatı ile ilgili en önemli özelliklerden biri. Figürün kompozisyon içindeki yeri önem kazanmış. Arkaik resmin yüz ifadesi ve duruşu ortadan kalkmış. Perspektif ve çizgi birleşerek insanı gerçeğe daha uygun biçimlerde gösterme çabası vardır. Yağlı boyanın ilk defa bu dönemde kullanılmış ile hem renk hem de konu zenginleşmiş. Bu dönem Yüksek Rönesans dönemi olarak da adlandırılıyor. Gotik dönemin koyu renkleri terk edilerek yumuşak renklere yönelilmiş, sıcak ve parlak renkler kullanılmış. Kırmızı olsun, pembe olsun daha çok. Gotik dönemde siyah renkler daha yoğunluktaydı. En önemli özelliği olan insan ve mekan arasında uyum sağlamaya Rönesans dönemi resim sanatında önem verilmiş. Şöyle önemli Rönesans dönemi resim sanatçılarına da göz atalım. İlki Raffaello. Raffaello Urbino. İtalya'da 1483 yılında doğan Raffaello hem ressamlık hem de şairlik yapıyor. Ressamlığın da açıkça görünen yeteneği sayesinde Papa Julius tarafından çağrılıyor ve Raffaello'ya ait büyük bir atölye kuruluyor kendisine ait. Resimleri sayesinde Roma'da hızlı bir üne kavuşuyor. Papa'nın isteğiyle papal dairelerinin duvarları Raffaello tarafından sanat eserlerine dönüştürülmüş. Gerçekten Papa için ve ayrıca kilise için de önemli bir insan Raffaello. Leonardo da Vinci, diğer adıyla Hezarfen, zaten kendisini tanıyorsunuzdur. 1452 yılında doğan Leonardo da Vinci, ressam, mimar ve mucit de aynı zamanda. Rönesans dönemi ressamlar arasında en önemlileri arasında yer alan da Vinci, dahi olarak da anılıyordu. Aynı zamanda doğaya ve bilime karşı büyük bir ilgisi vardı kendisinin. Rönesans'ta insana verilen önemin artması yapılan tablolara da yansıyordu. Orta Çağ dönemlerinde küçücük çizilen insan figürlerinde insana dair bir detay yakalamak zordu. Ama Leonardo da Vinci bu konuyu kırdı. Anatomiye de ilgi duyduğu için kendisi boş zamanlarında insan ve hayvan bedenleri üzerinde çalışmalar yaparak insan bedenini nasıl daha iyi resmedeceği üzerine notlar alıyordu. O zamanlara göre yenilikçi olan bir bakış açısıydı bu. İnsanları, insan kadavraları kullanmak da Da Vinci'nin ustalaşmasını sağlamıştı resim sanatında, Rönesans dönemi resim sanatında. Üçüncü dönem ve son dönem Barok dönemi. Barok dönemi 17. ve 18. yüzyıllarda Avrupa başta resim, heykel, mimari olmak üzere bütün sanat dallarında İspanya'da, Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da, Fransa'da, İngiltere'de ve benzeri ülkelerde yayılmıştır. Daha çok Avrupa ülkelerinde yayılıyor barok sanatı. Çeşitlilik gösteren barok resminin konuları din, çarmıha gerilme, göğe yükselme, azizlerin hayatı, efsaneler, kahramanlık hikayeleri, mitoloji, savaşlar ve günlük hayattan alınmadır. Burada aslında en önemli örneği Rönesans'tan tek Rönesans döneminde dinden çıkıp günlük hayata yönelmiştir resim sanatı. Burada tekrar dine yönelmiş. Kısacası yine ufak bir düşüş söz konusu burada resimle ilgili. Evet. Şöyle Barok dönemi resim sanatının özelliklerine de değinelim. Barok dönemi resimlerinde hareketli figürlerle güçlendirilmiş derinlik duygusu ön planda tutulmuştur. Manzara diğer adıyla peyzaj resmi önem kazanmıştır. Barok resminde grup portreciliği de görülüyor aynı zamanda. Vücut anatomisi en ince ayrıntılarına kadar gösterilir. Da Vinci'nin başlattığı vücut anatomisi gelişmeleri Barok döneminde de etkili olmuş ayrıca. Figürler bir tiyatro sahnesindeymiş gibi dururlar. Ev içi resimlerine doğa görüntüleri girmiştir Barok döneminde. Işık ve gölge anlatımı güçlendirilmiştir. Işık resmin bütün yüzeylerine aynı ölçüde dağılmaz, parçalar halinde yansır. Tavan ve kubbeler gökyüzü resimleriyle süslenmiştir ve yine Rönesans döneminde olduğu gibi Barok döneminde de sıcak renkler kullanılmaya özen gösterilmiştir. Önemli Barok dönemi sanatçıları, şöyle başlayalım. Peter Paul Rubens. Barok sanatının en ünlü temsilcisi Peter Paul Rubens'tır. Dinsel ve mitolojik konuların yanı sıra ünlü bir portreci ve manzara ressamıdır kendisi. Portrelerinde kişisel kuvvetli, neşeli ve sağlıklıdır. Eserlerinde görülen yaşama sevinci, biçim ve renk zenginliği barok resim sanatının en özgün örnekleri arasında sayılmaktadır. Yani kendisi gerçekten barok dönemi resim sanatıyla birleşmiş bir insan. Eserlerinin çoğu büyük boyutlu tablolardan oluşan Rubens, kusura bakmayın, çok sayıda dini, mitolojik ve alegorik resimler ve portreler yapmıştır. Leukippos'un kızlarının kaçırılışı, Sanhedrin yenilgisi, Amazonlar Savaşı, Venüs ve Adonis mitolojik konulu eserlerindendir kendisinin. Rubens'in manzaraları ve natürmortlarında gerçeklik ağır basar. Gökkuşaklı manzara, Stein çiftliği gibi eserlerindeki insanı, bitki ve hayvan figürleri hareketli bir bütünlük içerisinde resmetmiş kendisi Peter Paul Rubens. Diğeri Rembrandt Harmens van Rijn, kısaca Rembrandt. 17. yüzyılın ünlü ressam ve gravürcüsü kendisi Hollandalı Rembrandt, bütün sanat yaşamı boyunca tarihi ve dini temaları resimlemiş, İsa'nın doğumundan göğe yükselişiyle biten sahnelerinden barok anlayışla oluşturulduğu 7 çalışması dönemin önemli çalışmaları arasında sayılıyormuş kendisinin. Kendisi gerçekten barok resim anlayışını yansıtan bir insan.
Sanatçının ilk resimlerinden konularını yaşlı kişilerin portreleri oluşturmaktadır. Rembrandt ayrıca Proserpina'nın kaçırılışı gibi mitolojik ve Emmaus'ta yemek, İbrahim ve oğlu gibi dine ait temaları resimlerinde büyük bir ustalıkla işlemiş. Dediğim gibi dinle ilgili temaları kendisi çok iyi bir ustalıkla işlemiş. Evet, sunumumuz bu kadardı. Bugün Avrupa resim sanatını 3 alt başlıkta inceledik. Bu resim sanatlarının önemli özelliklerine değindik. Bu dönemdeki önemli sanatçıları gördük. Sunumumuz burada sona eriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.